Bugün size çok ilginç bir tüketim hikayesinden bahsedeceğim. Hem ekonomi var, hem beslenme alışkanlıkları değişimi var, hem de modern yaşamın nasıl yön değiştirdiğine dair önemli bir ipucu. Amerikalılar mini Babybel peynirlerini sağlıklı atıştırmalık olarak görüyor. O küçük kırmızı balmuma kaplı peyniri bilirsiniz. Hani marketten alınca bir oturuşta 2-3 tane gider ya. İşte o ürün Amerika'da öyle büyük bir popülariteye ulaştı ki Fransız üretici Bel şirketi kapasite yetiştiremiyor. Bakın, rakam veriyorum. Amerika mini Babybel'in dünya satışlarının üçte birini tek başına tüketiyor. Bu da yılda yaklaşık 20 bin ton demek. Fransa'da satılanın neredeyse 2,5 katı. Bu artışın bir nedeni de çok ilginç. Son yıllarda Amerika'da hızla yayılan obezite ilaçları. İnsanlar iştahları azalınca küçük porsiyon, kolay taşınabilir, protein içeren atıştırmalıklara yöneliyor. Yani Babybel yeni yaşam tarzının simgelerinden biri oldu. Talep öyle büyümüş durumda ki firma Fransa'daki fabrikasına 60 milyon euro yatırıp ikinci bir üretim hattı açıyor. 2026 yazında devreye girecek. Yetmiyor. 2027 için ABD'deki fabrikayı büyütmeyi planlıyorlar. Çünkü ABD bu ürünü artık günlük yaşamın parçası haline getirdi. Daha çarpıcı bir detay vereyim. Şu anda Amerika'daki arzın büyük kısmı hala Fransa'daki dev üretim tesisinden gidiyor. Yıllık 29 bin ton kapasiteli dünyanın en büyük Babybel fabrikası. Üstüne bir de Amerikan tarifeleri var. %15 gümrük yükü eklenmiş durumda. Ama talep o kadar güçlü ki şirket baskı var ama hedeflerimizi tutturacağız diyor. Bu bize neyi gösteriyor? Modern ekonomide tüketim trendlerini artık sadece kültür değil, tıbbi tedaviler, diyet davranışları, işlenmiş gıda stratejileri ve insanların zaman yönetimi belirliyor. Küçük bir peynir bile dünya pazarlarını bu seviyede etkileyebiliyor. Unutmayın, her popüler atıştırmalığın ardında bir davranış değişimi, bir kültürel dönüşüm ve güçlü bir pazarlama stratejisi vardır. Babybel de günümüzün kolay tüket, az kalori al dünyasının bir ürünü haline geldi.